Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler. Yağız, Meryem, Naz, Civan, ekranımızı açalım Tuncay. Arkadaşlar geçen dersimizde sizlerle ne yapmıştık? Buradaki kesirlerin gösterimine bakmıştık. Bakın şöyle gösterirsek 4 parça burada var. 5, 6, 7 parça var. 7 parçayı 7 diye yukarı yazıyoruz. Aşağıya ise bir bütünü kaça bölmüştük? 4'ü. Dolayısıyla ne yazıyoruz? 7 bölü 4 yazıyoruz. Eğer Burak, Yağız, Meryem bu içerisi parçalanmışsa parçaları sayıp işaretlediklerimizi üste yazıyoruz. Aşağıya paya da bir bütünü kaça böldüysek onu yazıyoruz. Ama Sema, Numan, Elif burada ise bu bir tam, bir tane tamımız var, bölmemişiz. Sonra ikinciyi 4 parçaya bölmüşüz. Kaçını boyamışız? 3'ünü. Şimdi bana diyecek ki Naz, öğretmenim ikisi de aynı şeyi belirtiyor. Evet doğru. 7 bölü 4 ile 1 tam 3 bölü 4 arkadaşlar ikisi de birbirine eşittir. Anlaştık mı? Şimdi değerli arkadaşlar burada biz bileşik kesri tam sayılı kesre çevirirken ne yapıyoruz? Bir hatırlayalım Ela. 7 bölü 4'ü yazarken 7'yi 4'e bölüyoruz. Bir kere var. 1 kere 4, 4. Buraya yazdık. Kalan 3. Bu bizim neyimiz oluyor arkadaşlar? 3'ümüz payımız oluyor. 4'ümüz paydamız oluyor. 1 ise bizim neyimiz efendim? Burak tam kısmımız. Yani yazarken 1 tam 3 bölü 4 diye yazıyoruz.
Hocam sayfa kaç?
128.
Hı.
Tamam mı? 1 tam 3 bölü 4. Ne yaptık? Bileşik kesri tam sayılıya çevirdik. Ya öğretmenim tam tersini yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız Tuncay. 1 tam 3 bölü 4'te. Hatırlayın biz 7'yi nasıl buluyorduk? Çarpma bölme işleminde. 4 ile 1'i çarp üzerine kalanı ekle. 4 ile 1'i çarp 4 üzerine kalanı ekle 7. 7 bölü 4. Bu da tam tersi. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmek. Evet. Buyurun Numan. Bunu nasıl yazarız? İlkini şu maviyi söyler misin bize?
2 tam 1 bölü 3.
Aferin. Bir tamımız burada var. Bir de burada var. İki tam. Diğerini 3'e bölmüşüm. Bir parçasını almışım. Sema alttakine bakabilir miyiz?
Tamam.
Ne diyor Sema? Kaç tane tam var?
3 tam.
Evet, 1 tam, 2 tam, 3 tam.
9'da 8.
Aferin.
Yani 8 bölü 9.
9, evet, 8 bölü 9. Aferin. Elif, 13 bölü 5'i çevirelim Elif. 13 bölü 5'i. Tam sayıya çevireceğiz. Bölelim 13'ü 5'e Elif. Kaç kere var 13'ün içinde 5?
2 tam 5'te 3.
Aferin, 2 kere var. 10, kalanımız 3. Nasıl yazıyoruz bunu? 2 tam 5'te 3. Güzel. Burak'la devam edelim. Burak.
Hocam ben pek burayı anlamadım.
14 bölü 3. Efendim?
Hocam ben pek burayı anlamadım.
Yapacağız. Örnek yapalım. Ben bir geri dönüyorum. Geri dönüyorum. Şimdi Burak geleceğim sana. Naz. Burada bir tam var. Bir tam daha var mı?
Evet.
Kaç tam etti bu ikisi?
2.
Burayı kaça böldün?
3.
3. 3 parçaya böldün. Kaç parçasını aldın?
1.
1. Burada kaç tam var? 1, 2, 3.
3.
3 tam. Bunu kaça böldün?
9.
Kaç parçasını taradın?
8.
Şimdi oldu mu? Peki. Burak, 14 bölü 3 yapıyoruz. 14'ün içinde 3 kaç kere var Burak?
14'ün içinde 3, 4 tane var.
4 tane var. 4 kere 3, 12 mi? Kalanımız 2. Ne diyoruz o zaman Burak?
2.
4 tam 2 bölü 3 mü?
3.
3. Peki Numan'la devam edelim. Numan senle yaptık mı?
Evet hocam.
Yaptık. Tuncay'la devam edelim. Tuncay 9 bölü 2 yapacağız. 9'u 2'ye bölüyoruz Tuncay. Kaç?
9'u 2'ye bölürsek 4 tam 1 bölü 2 olur.
Güzel. 4 kere var. 8, 1 kaldı. 4 tam 1 bölü 2. Devam edelim. Evet. Naz 11 bölü 4 yapıyoruz. 11'in içinde 4 kaç kere var Naz?
2 defa.
2 defa. 2 kere 4 8. Kalanımız 3. Naz bunu nasıl yazacağız? Kaç tam diyeceğiz? Heh.
2 tam
Evet.
4'te 3 mü?
4'te 3. Bu kadar. Büyük olanı alta yazacağız. Küçük olanı üstte. Tamam mıyız efendim? Bizi izleyen arkadaşlar tamamlar mı acaba? Bakalım onlar da tamam mıymış? Arkadaşlar başka şey konuşmazsak sevinirim. Evet.
Tabii yayını beğenmeyi unutmayalım. Değil mi? 62 kişi var. Yayını beğenmeyi unutmayalım değerli arkadaşlarımız. Peki devam ediyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar burada ne yapmış? Ha, burada bir ödev mi vermiş? Tamam, bunu siz kendiniz yapın arkadaşlar. Ben geçiyorum burayı. Buraya işimiz yok. Hadi gelin sorularımızı çözelim.
Hocam,
Efendim Berra.
hocam şimdi burada nasıl uygulanır diyor ya. Burada kesmemizi istiyor aslında, biz keselim mi?
Yok, kesmenize gerek yok. Üstüne yazsanız yeter. Tamam.
Hocam
Tamam hocam.
Evet.
bir yere atladık galiba.
Atladık mı? Bakalım, bazen böyle yapıyor. Atlama yapabiliyor. Bakayım. Ben de şaşırdım açıkçası. Bir an hızlıca buraya
Alttaki şu iki bölümlük yer.
Ama burayı yapalım. Burası önemli. Burası önemli. Bunu yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle büyüteyim. Şimdi demiş ki bu kesri tam sayılı kesre çevirirseniz A, B, C ne olur? Evet, buna bakalım. A, B, C ne olur? Şimdi değerli arkadaşlar 14, 17'yi 4'e bölelim. 17 bölü 4. Kaç kez var? 4 kez var. 16 kalan 1. Yani ne oldu? 4 tam 4'te 1. Arkadaşlar bize bunların toplamını istemişti. 4, 4 daha 8, 1 daha ne olduk? 9. Zennure, Yağız, Alp, ekranımız açık olsun. Evet. Buna bakalım. Üsttekiyle ilgili sorusu olan var mı? Peki. Şimdi A bölü 4 B tam C bölü 4'e eşitse A artı B artı C'nin en küçük değeri kaçtır? Arkadaşlar. Bu soruyu ilk doğru yapana bir tadelle. Evet, hadi. Kolay bir soru. Bu soruyu ilk doğru yapana bir tadelle arkadaşlar. Haydi bakalım.
Gönderdim öğretmenim.
Bakacağız. 6 diyen ilk Tuncay olmuş.
Berra 6 demiş. Elif 7 demiş. Sema 3, Berra 7, Burak 2, Numan 13 demiş. Var mı gönderen? Açıyorum.
Hocam benim sonra gönderdiğime de bakın.
Evet arkadaşlar 7 olacak. İlk 7 diyen kimdi? Elif miydi?
Elif.
Evet, Elif'e gitti Tadelle. Evet, ilk Elif 7 demiş, sonra Berra. Şimdi arkadaşlar en küçük dediği için A'ya en küçük 1 veririm. B'ye de 1 veririm. C'ye de 1 veririm. Olur mu? Olmaz. Neden? C ne?
Öğretmenim 4'ü B ile çarpacağız, C ile toplayacağız.
A'ya 5 verelim. Evet, buraya 1 verelim. Buraya da 1 verelim. 4 kere 1 4. 1 daha 5. O zaman burası 5. Ne olacak arkadaşlar? 7. Güzel. Peki. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. Evet efendim, buyurun. İlk sorumuz geldi. Cevapları alalım.
Chatten mi göndereceğiz?
Herkes chat'e yazsın. Sohbete de diğer taraftaki YouTube'daki arkadaşlar yazsın. Çok kolay bir soru.
Gönderdim.
Berra ne yaptık? 3 kere 4.
Öğretmenim biz başkasının gönderdikleri cevabı da görebiliyoruz.
12,
12. 5 ekledik.
17,
17.
17 bölü ne oldu?
4.
4.
4 oldu. Kapatalım. 17 bölü 4. Bu çok kolaydı. Buyurun. Bu kesri tam sayılı kesre çevirin efendim. Bu da kolay bir soru. Hemen hızlıca. Evet Ece. 46'yı 7'ye bölelim Ece. Ne oluyor? Kaç kere var Ece?
Efendim?
46'da 7 kaç kez var?
Hocam
7 kere 7 olmaz. 49. 7 kere kaç olur?
7 49 hocam. 7 kere 7 49.
O zaman 7 kere 6 mı olur? O da 40.
Evet hocam.
2.
42.
Alp ekranını aç. Zennure, Civan, Yağız ekranınızı açın. 4 kaldı. Yani ne demek bu? 6 tam 7'de 4 mü?
4, evet.
Lütfen dersi dikkatli takip edin. Evet arkadaşlar. Yağız 12 tane 1 bölü 5 ne eder? 12 tane 1 bölü 5 Yağız. Arkadaşlar 12 tane 1 bölü 5 12 bölü 5 değil midir?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
12 çarpı 1 bölü 5 eşittir 12 bölü 5. 12 bölü 5 hangi şıkta var? Aferin Berra. Evet Sema, aferin. Evet efendim. Ne olur? 5 kere 2 10. 2 daha ekledik. 12 bölü 5.
A hocam.
5 arkadaş 43 kilogram elmayı aralarında paylaşmışlar. Bir kişiye ne kadar elma düşüyor? Haydi Meryem Ela.
Ben gönderdim.
Tamam.
Hocam ben onun haricindeki tüm soruları gönderdim de tek tek.
Efendim Tuncay, sesin gelmiyor.
Hocam demin benim gönderdiğim mesaj soruların cevaplarıyla kalanlarıyla.
Tamam. Meryem Ela 43 bölü 5 ne oldu?
Hocam 8. 8 tam.
Evet. 8 tam mı?
3 bölü 5.
8 tam mı? 5 tam mı?
8 tam hocam.
8 tam. Neden? Çünkü kaç kişiye böldük? 5 kişi.
5.
Güzel. Orada bir aldatmaca var değil mi? Ona dikkat. Güzel. Devam edelim. Yukarıda verilenlere göre üçgen ve yuvarlak ne olabilir? Evet, ben de bir yandan şöyle bakayım kim yok. İkra yok. Evet, ikra yok.
Hocam İbrahim de yok.
İbrahim'e biraz müsaade ettik.
Elif Beren niye bu derse girmeye çalışıyor acaba? Gelsin hocam. Aslı hoş geldin. Ekranı kapat.
Yani ayrıldı mı?
Aç. Elif Beren, sizle dersimiz 7'yi 20 geçe 3. sınıflarla. Tamam.
Hocam.
Efendim Berra.
Hocam şimdi hani Enes diye bir tane öğrenciniz vardı ya.
Heh.
Neden artık derslere gelmiyor Enes?
Onun okulu etüt koydu. O okuldaki etüte kalması gerekiyor. Zorunlu özel okulda. O yüzden yetişemiyor.
Etüde mi?
Evet. Arkadaşlar burası 35'miş. 3 çıkaralım. Ne olur? 32. 4 ile neyi çarparsak 32 olur. 8 ile neyi çarparsak 4.
Öğretmenim bu soruyu ilk gönderen kim oldu?
Bilmem bakarım. Burası 4. 4'ü bulduk. 6 kere 7 42. 45 olması için Naz burası da ne olacak? 3. Cevabımız 7. Bakalım ilk kim göndermiş?
Hocam ilk gönderen Tadel oldu.
Hocam ben demiştim ya toplu gönderdim diye dördüncü soruda.
Bir dakika. Heh, heh.
İşte onun cevabını da ben gönderdim.
Bu soruyu ilk
7 de dahil.
Berra göndermiş. Evet, Berra göndermiş.
Hocam tamam da yani dördüncü soruyu attığımda ben bunu kalanları da atmıştım.
Hocam ben
Teşekkür ederiz. Buyurun arkadaşlar. Kaç tanesi doğrudur diyor. Kaç tanesi doğrudur?
Gönderdim.
Güzel, aferin. Evet efendim. Bir bakalım. Yağız, ekranımız açık olsun. Zennure, Alp, Civan, Ece. Arkadaşlar 3 kere 3 9. 2 daha 11. Doğru. 4 kere 1 4.
4,
3 daha 7. Doğru. 6 kere 5 30.
9.
3 daha Zennure 33. Doğru. 5 kere 5 25. 2 daha 27. Yanlış. Demek ki 3 tanesi doğruymuş. Devam edelim efendim. Hangisi yanlıştır tır tır tır? Hangisi yanlıştır? Evet, Elif çat diye yapıştırdı cevabı. Bakalım YouTube'daki arkadaşlarımızdan kimler yapıştırıyor cevapları. Evet.
Evet arkadaşlar, özel ders grubum burası. Burası 5. sınıf.
Hocam bu soruları kaç kere tekrarladınız?
Ben mi?
Evet.
Çok.
Her ders şöyle diyorsunuz. Burası özel grup şeyiniz.
<laughs> Ama şimdi bilmeyen arkadaşlarımız var ya, onlar için ne yapalım? Bu arada ders,
Çünkü her zaman böyle farklı öğrenciler katılıyor canlı.
evet, farklı kişiler, ders dışı yazmayalım oraya arkadaşlar. Bir de yayını like'larsanız seviniriz. Evet.
Hocam ben like'lıyorum.
Like'layalım efendim. Yayını like'layalım.
Hocam ben hem derse giriyorum hem de YouTube'dan derse giriyorum.
Bak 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 bak. Evet.
Hocam ben yayını yapıyorum.
Hocam ben
Arkadaşlar bakıyoruz. Bu doğru mu? 3 kere 8 24. 3 daha 27. Doğru. 36 bir daha 37. Doğru. 12 bir daha 13 yanlış. 10 bir daha 11. Bu da doğru. Yanlışımız Diyarbakır'mış. Evet efendim. Diyarbakır'ın plakası kaç bilen var mı?
21.
21 mi? Galiba 21 değil mi? Bakın bakalım 21 miymiş? 21 o.
Niye ki?
Aklıma geldi öyle sordum. Diyarbakır dedik ya.
Ha.
Evet. 21 değil mi? Peki. Arkadaşlar bir doğal sayı ile bir birleşik kesri karşılaştırırken birleşik kesri neye çevirmeliyiz? Tam sayıya. Çünkü ondan büyük mü küçük mü? O zaman tam kısımlarını ne yapabilirim? Karşılaştırırım. Tam kısmı büyük olan daha büyük olur. Tam kısımlar eşitse tam sayılı kesir daha büyük olur. Yanında bir kesir olduğu için. Gelin beraber bu özelliğimize bakalım. Acaba 3 mü büyük, 13 bölü 4 mü büyük?
Hocam geri açabilir misiniz yazacağım.
Arkadaşlar, nereye yazacağım? Buraya mı?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Efendim Naz?
Bileşik kesri, ay pardon. Tam sayılı kesri bileşik kesre mi çeviriyoruz yoksa basit kesri mi?
Burada ne diyor bak?
Nasıl?
Diyor ki bileşik kesri tam sayılıya çevir diyor.
Ha.
Tamam. Yani böleceksin. Evet. Arkadaşlar 13'ü 4'e böldük. Ne çıktı? 3 tam 1 bölü 4. Yani 3 tam var. Üzerine 4'te 1 daha eklemişim. Demek ki 3 bundan ne olacak? Küçük olacak. Çünkü 3'ten daha fazlası var elimde. Evet. Evet, kesinlikle 3 tam 1 bölü 4 daha büyük oldu. Yazalım. Geçeceğim ona göre.
Evet. Bir 3 dakika sonra 5 dakikalık bir mola verelim.
İki ders mi var öğretmenim?
Evet, 2 ders bugün. Evet. Evet, hazır mıyız? Şimdi
Öğretmenim biz bugün okulda hiç ders yapmadık.
Allah Allah, niye?
Bugün biz prova yapıyorduk. Yıl sonu gösterisinde bir tiyatro yapacağız.
Evet, tamam. Şimdi Aslı 17 bölü 4, 14 bölü 7 kaç ediyor Aslı? 14 bölü 7. Sesini aç.
2 tam
2 tam.
ve
Bir şey var mı? 14'ün içinde 7 kaç kere var?
2.
Yani bu ikisi aslında birbiriyle neymiş Burak? Eşit. Eşit. Evet.
Öğretmenim çünkü biz yani 7 çarpı 2 14 olduğu için.
Evet, evet.
Hocam bu kadar kolay mı?
Evet. Arkadaşlar aynı çıktı. Alp. 3 mü büyük 12 bölü 5 mi? Alp gel 12'yi 5'e bölelim. Sesini aç Alp. Alp sesini aç. Alp beni duyuyor mu?
Ay hocam geldim. Bir dakika hocam.
Nereye geldin? Nereye gittin ki?
Kulaklığı takayım.
Evet Alp 12'nin içinde 5 kaç kere var?
Hocam iki kez var.
2 kere 5 10 kalan 2. Alp ne diyoruz? 2 tam 5'te 2.
İki.
Bak bu 3'ten büyük mü küçük mü?
Küçük hocam.
Küçük. Yani 3 bundan neymiş arkadaşlar? Büyük.
Büyük.
Çünkü 2 tam daha 3 tam olamamış. O yüzden diyoruz ki burada bizim 3'ümüz 12 bölü 5'ten daha daha büyüktür. Evet. Yazalım.
Size daha önce anlatmıştım değil mi? Lisede yaşadığım bir olayı. Bir tane öğretmenimiz şey demişti Berra. Batur diye bir çocuk vardı. Dedi ki Batur dedi sen dedi lise 3'teyiz bak. Bu yazılıdan dedi 23 al dedi ben sana 100 vereceğim dedi. O da dedi ki hocam göreceksiniz bu yazılıda 23'ü geçeceğim. Çocuk arkadaşlar matematik tarihinde 13'ü geçememiş. Bırakın 13'ü. 23 nasıl alsın? O kadar matematikle alakası yok.
Ama hoca da yani bence hocanın da çok umurunda değil yani 23 aslında 100 olarak yazıyor.
Hocam sonra siz ona kopya verdiniz. Sonra o da nasıl yaptınız diye sordu. Siz de kaça almışsınız hocam?
Arkadaşlar ben 92 mi ne almıştım? Yalnız hoca Batur'un kağıdını herkesin gözünün önünde okumaya başladı. İlk soruyu benden kopya çekmiş 10 puan. İkinci soruyu benden kopya çekmiş 10 puan. 20 oldu mu? Hoca bir kızarmaya başladı. Ya bu çocuk herhalde geçecek de rezil olacağız diye. Arkadaşlar üçüncü soruyu da doğru yapmış ama bak.
30 puan yani.
Arkadaşlar işte alamadı onu. Üçüncü soruyu da doğru yapmış. Arkadaşlar 2 bölü 2 diye bırakmış. Kendini tutamadı. Dedi ki hocam dedi bakın doğru yapmışım 2 bölü 2. Biliyor musunuz dedi İlhami dedi bu soruyu yanlış yaptı. 1 yazdı hocam dedi. Arkadaşlar 2 bölü 2 kaç eder?
Bir tam.
Evet. Hoca dedi ki anlaşıldı dedi. Sen dedi İlhami'nin kağıdına bakıp kopya çekmişsin. Aynen şöyle yaptı Burak. Cart diye kağıdı çekti 0 yazdı. Evet. Ya rezil oldu. Sesini çıkartmasa şuradaki cahilliğini belli etmeseydi 30 alıp geçecekti. Ama işte arkadaşlar hayat böyledir.
Hocam işinden şöyle demiş.
Yani o 2 bölü 2 yerine eşittir 1 mi yazmalıydı?
Hocam söylemeseymiş geçiyormuş.
Evet söylemese geçecekti ama arkadaşlar hayat böyledir bak.
Hocam,
Eğer çalışmazsa, şansa, kazara bir şeyler olursa o bir yerde patlar. Hayat
Maşallah hocanıza.
hocam şöyle diyordur.
evet.
Hay benim dilime eşek arısı soksaydı.
Aynen dilimi eşek arısı soksun demiştir değerli arkadaşlar. Arkadaşlar 5 dakikalık bir mola veriyoruz. 5 dakika sonra kaldığımız yerden devam.
Görüşürüz hocam.
5 dakikalık kısa bir mola. YouTube'da izleyenler de yayını likelamayı unutmasın.
Öğretmenim, ben hepsinin yerine gelmesi gereken büyüklüğü, küçüklüğü ve eşittir sembollerini gönderdim size.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi bakalım, görüşürüz.